Ne diyoruz? Soru diyoruz. Soru ve soru. İlk sorumuz. A, B ve C üçgeni. A D açıortayı. Şuradan diğer tarafa bir D çıkmış ve bu da on iki birimmiş. Arkadaşlar burası on beş birim. A B uzaklığı da on dört birim olmakta. Buna göre x eşit soru işareti. Devam edelim. Yine benzer bir soru. A açıortayı şurada. Buna A N diyelim. Evet. Burası dokuz birimmiş. Burası on beş birimmiş. Buraya N A diyoruz. Arkadaşlar B C doğru parçasının uzunluğu on altı birim. Ise X sorulmakta burada da. Devam edelim. Evet, bir dış açıortay. Evet, bu da C D uzunluğu sorulmakta diyoruz. Sorular karışmasın birbirine. Evet arkadaşlar, başlayalım. Üçgendeki açıortay özelliklerini kullanarak bu soruları çözeceğiz. Her zaman aklınıza ilk gelen şeyleri yapmaya gayret edin. Burada ne görüyorum arkadaşlar? Ben bir açıortay ve bir dik uzaklık görüyorum. Bu tür sorularda bellidir zaten. Ne ister sizden? Buraya bir doğru daha çizmeniz. Nasıl bir doğru? Aynı buradaki doğru gibi. Yani kenara dik olan bir doğru. Ne öğrenmiştik? Burası eşittir buraya. Yani kaçtır bu? on ikidir.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Burası dik kenar mı? Evet. Burası da doksan derecedir, derece midir? Evet, doksan derecedir. Bakıyorum şimdi ben. on iki neye eşit? on iki üç çarpı dörde eşit. on beş neye eşit? üç çarpı beşe eşit. Bu doksan. Hipotenüs on beş, yani üç çarpı beş. Bir dik kenar üç çarpı dört ise bu nedir arkadaşlar? üç, dört, beş üçgenidir. Hepsinin üç katı olduğuna göre elbette ki buranın da üç katı olacak. üç kere üç burası dokuz olacaktır. Evet, E diyorum buraya. Buraya da F noktası diyorum. A E dokuz olduğuna göre A F kaç olacaktır? A F de dokuz olacaktır. Çünkü hatırlayacağınız üzere bu bu eşit olmak zorunda. E, bunun tamamı A B on dört birimken A F dokuz birim olduğuna göre B F'ye ne kalacaktır? beş birim kalacaktır. Bana ne sormakta? B D uzaklığını sormakta. Bakıyorum. Evet, bu da doksan derecelik bir açı. Ve dik kenarları beş, diğer dik kenarı ise on iki birim. Bu ne üçgeni arkadaşlar? beş, on iki, on üç üçgenidir. O zaman x kaç olacaktır? on üç birim olacaktır. Bu soru bu kadar. Diğer sorumuza bakalım. Evet. Burada bütün kenarlar verilmiş. B C uzaklığı da on altı diye söylenmiş. N C sorulmakta. Yani X sorulmakta. Bakıyoruz arkadaşlar. N C X ise B N nedir? E, tamamı on altı olduğuna göre buraya da kalan on altı eksi x'tir. Her zaman bunu yapın arkadaşlar. Verilen varsa ve bir değer soruluyorsa diğer tarafı da bu sayı değerinden koyabileceğiniz sayı değerlerini yazın mutlaka. Şimdi ben neyi biliyordum açıortay özelliğinden? Ne demiştim? Merkeze alın ve sola gidin ve sağa gidin. Ne yapacağız? Birbirine oranlayacağız. Oranlayalım. on altı eksi x bölü dokuz eşittir x bölü on beş. Evet. Oran orantıda ne yapıyoruz? Çapraz çarpım yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? dokuz ile x'i çarpacağız. Burası dokuz çarpı x olacak. Eşittir diyeceğim. on beş ile de on altı eksi x'i çarpacağım. Oran orantı da bu şekilde değerli arkadaşlar. Ne yapıyorum? Yapabildiğim sadeleştirmeleri yap- yapmaya çalışıyorum. Bu ikisi de çarpım durumunda. dokuz da on beşte. İkisini de üçe bölebilirim. O zaman bölelim. Burası üç x kalacak. Burası da beş çarpı on altı eksi x kalacak. Şimdi artık açabilirim burayı. Burası ne olacak? üç x. Burası ne olacak? beş çarpı on altı eksi beş çarpı x olacak. beş kere on altı. beş ile kolay çarpma kuralı arkadaşlar. Eğer sayı çift ise ikiye bölüp on ile çarpın. Ne yapıyorsunuz? on altıyı ikiye bölün sekiz. on ile çarpın seksen. Yani ikiye bölüp yanına bir sıfır ekleyin. ikiye böldüm on altıyı sekiz. Yanına bir sıfır koydum seksen. Bu şekil pratik bir yol size. Evet. beş ile x'i çarparsanız beş x olur. Devam ediyorum. Ne yapıyorum? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bunu bu tarafa alalım. Burada başında eksi var. Buraya geçerken artı olacak. Ne olacak yani? beş x artı üç x eşittir seksen. sekiz x eşittir seksen. sekiz ile seksen sadeleşir. Her iki taraf sekize bölseniz de aynı şey. X eşit on. Evet. Bize ne sorulmaktaydı arkadaşlar? X sorulmaktaydı. Demek ki burası kaç birimmiş? on birimmiş. Burası kaç birimmiş? altı birimmiş. Neymiş? Bakıyorum. Ek bilgi. Böyle şöyle orantılar kurabiliyorsanız da daha rahat edebilirsiniz. Mesela on beş onun üçte ikisidir. on, on beşin üçte ikisidir. üçe bölüp iki ile çarptığımda on bulurum. Demek ki burada da aynı orantı var. Ben bunu üçe bölersem üç, iki ile çarparsam altı gibi. Bu tür hızlı özellikler de kullanabiliyorsanız uygulayın. Yok bana zor geliyor, ben bu daha kolay diyorsanız bunu yapın. Fark etmez. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Evet, burada da dış açıortay bulunmakta ve x sorulmakta. Ne görüyorum burada? Bu bir dik üçgen. Hangisi? A B C üçgeni. Şimdi bir kenar yedi. Hipotenüs yirmi beş. Peki B C uzaklığı nedir? Bunu iki yöntemle bulabiliriz biraz önce olduğu gibi. İsterseniz hesap yapın. yirmi beşin karesi eşittir yedinin karesi artı B C'nin karesi diyebilirsiniz. Veya ne üçgenimiz vardı arkadaşlar? yedi yirmi dört, bir fazlası yirmi beş. Demek ki burası kaç birim? yirmi dört birim diyoruz. Devam ediyoruz. Bu dış açıortay mı? Evet. X mi sorulmakta? Evet. O zaman ben açıortaydaki, dış açıortaydaki orantı kuralını uygulayarak X'i bulabilir miyim? Elbette ki. Ne yapıyorum? Yine dış açıortayın köşesine geldim. Böyle gidiyorum bir, böyle gidiyorum iki. Ne yapacağım?
İki tane bölü koydum. İlk önce bu ne? X. Nereye geldi? yediye. Bitti. Şimdi ikincisi. Tamamı ne arkadaşlar? yirmi dört artı x. Nereye getirdi beni? yirmi beşe. Evet. Devam ediyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Yine aynı şekilde çapraz çarpım yapacağız. Eşittirimizi koyacağız yine aynı şekilde ve devam edeceğiz. X çarpı yirmi beş eşittir yirmi beş x. Nereye yazdığınız önemli değil. Bir çarpım kısmını buraya, diğer çarpımları ise buraya yazmanız yeterli. Diğer taraftan yedi çarpı yirmi dört ne yapar? yüz kırk, yüz altmış sekiz artı yedi çarpı x, yedi x. Devam ediyoruz. Çıkarabildiğimiz sonuca ulaşmaya çalışacağız. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafadan yirmi beş x eksi yedi x eşittir yüz altmış sekiz. yirmi beş x'ten yedi x'i çıkartırsanız eğer on sekiz x eşittir yüz altmış sekiz kalır. X ne olacaktır burada? yüz altmış sekiz bölü on sekiz olacaktır. Şimdi sonuç böyle çıkmış olabilir ve yüz altmış sekiz on sekize de tam bölünmeyebilir arkadaşlar. Ancak sorularda sizden en sade hali istenir. O yüzden sadeleştirmeyi bileceğiz. En büyük çarpanlarını bulmaya çalışacağım. En büyük ortak çarpanlarını. Ve arkadaşlar şunu görüyorum. Burası altı çarpı yirmi sekiz iken burası da altı çarpı üç olmakta. E, altılar birbirini götürmekte. Demek ki x eşittir ne olmakta? yirmi sekiz bölü üç olmakta. Evet, gördüğünüz gibi en basit haliyle en temel özellikleri kullanarak bu soruları bu şekilde çözdük arkadaşlar. Şimdi dilerseniz birkaç soru daha yapalım sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi diğer üç sorumuza geçebiliriz. Evet, ilk sorumuz bir üçgen daha yine. Evet, biraz uzun alalım. Evet, A, B, C, D köşelerimiz olsun. A, E olsun. Devam ediyoruz. Bu arkadaşlar A'nın A E, A köşesinin açıortayıymış. Ve bu da A B C üçgeninin bir dış açıortayı. Hangisi? A D doğru parçası. Devam ediyoruz. Bize verilenler neler? A E'nin altı olduğunu görüyoruz. E C'nin üç olduğunu, B D'nin dört olduğunu görüyoruz. Ve A D'nin X olduğu, X'in de ne olduğu bize sorulmakta. Devam edelim. İkinci sorumuza bakalım. Arkadaşlar bu ikinci soru üçgende benzerlikle alakalı da bir soru aynı zamanda. Hocam üçgende benzerlik nedir diye soracak olursanız bunun cevabını ben size ileride vereceğim. Ama bu tip sorularla çok karşılaşacağınızdan hemen konu sıcakken size böyle bir soru sormak istedim. Zaten özellikle kolay, merak etmeyin. Evet, O E A B'ye paralel ve aynı şekilde O D O C'ye paralelmiş. Ve bununla birlikte arkadaşlar O üçgenin iç teğet çemberinin merkeziymiş. Evet, burası altı, burası dokuz birim, burası on birim. Olduğuna göre arkadaşlar bizden çevre A B C üçgeni sorulmakta. Daha doğrusu A B C üçgeninin çevresi sorulmakta. Diğer sorumuz ne güzel bir soru. Evet, yükseklik altı kök üçmüş. A, B, C köşeleri. Evet, burası H olsun. Yükseklik olduğu belli olsun. Bu da ne olsun? Neden ne? Açıortay olduğundan. Evet. Ne diyoruz arkadaşlar? A ne? A B C'nin, daha doğrusu A B C üçgeninin iç açıortayı.
Devam edelim. Burası yirmi iki dereceyken burası da seksen iki dereceymiş. Neresi sorulmakta bize? N H, yani şurası sorulmakta. Evet. Arkadaşlar üçgendeki iç açı ortayla alakalı yine karşımıza gelebilecek soru tipleri bunlar. Şimdi yine bunları yaparken arkadaşlar sürekli olarak iç açı ortay özelliklerini düşünmeye gayret ediyoruz. Burada elinizden geldiği kadarıyla bildiğiniz bütün özellikleri uygulayın. Sonuçta bir iki tanesi mutlaka çözüm yoluna götürecektir sizi. E, K P S S'de çok fazla geometri sorusu çıkmadığından dolayı hani çok fazla da zaman kaybı olacak mıdır? Açıkça söylemek gerekirse pek zannetmiyorum. Bu açıdan yapabildiğimizi yapmaya gayret edeceğiz diyorum ve sorularımıza bakıyorum arkadaşlar. X sorulmakta, yani dış açıortay özelliği sorulmakta. Bunun uzunluğu sorulmakta. Biliyorsunuz ki bunu hesaplayabilmek için alt kenar ve tamamı ile iki köşenin iki kenarın çarpımından çıkartmam gerekiyor ve karekökünü almam gerekiyor. Ama aslında burada tam olarak bu sorulmaya da bilir. Ben dediğim gibi arkadaşlar elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım bu açıdan. İlk olarak ne görüyorum? Şuna bakıyorum arkadaşlar. Burada bir iç açıortay mı? Evet. Bir dış açıortay mı? Evet. Ve iç açıortayla dış açıortayın arası neydi arkadaşlar? doksan dereceydi. Bunu biliyorum ve uyguladım. Şu an pek işe yarar gibi gözükmüyor. Hani şu köşeyi bir bulacağım ama şurayı bulsam hipotenüsü bularaktan bunu bulmuş olurum Pisagor bağıntısından. Ama şu an C'de eksik. Neler yapabiliyorum? E dış açı, dış açıortay ve iç açıortay var. Birbirine oranlama kısımlarını biliyorum. Neyi biliyorum arkadaşlar? Bunun oranı buraya, bunun oranı da buraya eşit. Yani nasıl? Burası dördün katı, burası da üçün bir katı. Çünkü kesilen noktalarda bu sayılar var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hal böyleyken ben burayı bulmaya çalışacağım. Ne yapabilirim? Buraya ben y diyeyim. Burası y olsun. Şimdi ben dış açıortay orantı kuralından y'yi bulmaya çalışacağım. Nasıl yapıyordum arkadaşlar? Dış açıortayın bittiği yerden bir diyordum ilk köşe, iki diyordum ikinci köşe. Orantım şöyle.
Birincisi için y bölü üç k eşittir y artı yedi bölü bittiği yer dört k. Evet, bakıyorum arkadaşlar, yine ne yapacağız? Çapraz çarpım yapacağız. dört k çarpı y eşittir üç k çarpı yedi, y artı yedi. K'lar çarpım halinde mi? Evet. Hepsi de çarpım halinde. Ve iki tarafta da birer K mı var? Evet. Her iki tarafta K'ya bölersem K'lar birbirini götürür. Ne kalır geriye? dört y eşittir üç y artı yirmi bir kalır. Neden? üç ile y'yi çarptım. üç ile yediyi çarptım. Devam ediyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. üç y'yi buraya çektim. Eksi üç y oldu. dört y eksi üç y eşittir yirmi bir iken y ne oldu arkadaşlar? yirmi bir oldu. Neresiymiş yirmi bir? Burasıymış yirmi bir. Evet. Güzel o zaman. Ben hipotenüsün kaç olduğunu buldum. yirmi bir artı üç yani yirmi dört olduğunu buldum. Bir dik kenar kaç? altı birim. Ve diğer dik kenarı bulmaya çalışacağım. E ne yapacağım? Elbette ki Pisagor'u kullanacağım. Evet, şu küçük alan bizim için yeterli olacaktır. Başlıyorum arkadaşlar. Ne diyorum? yirmi dördün karesi eşittir altının karesi artı x'in karesi. Devam edelim arkadaşlar. yirmi dört çarpı yirmi dört beş yüz yetmiş altı eşittir otuz altı artı x kare. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. beş yüz yetmiş altı eksi otuz altı eşittir x kare ve beş yüz kırk eşittir x kare olmaktadır. İkisinin de ben karekökünü alırsam x eşit kök beş yüz kırk olacaktır. Tabi dediğim gibi burada genel ifadeler ve bu tür büyük köklü sayılar çıkabilir. Aynı biraz önceki kesirli sayıda olduğu gibi. Ama bizde sorularda ne istenir? En sade hali istenmektedir. O yüzden beş yüz kırkı sadelebildiğiniz kadar sadeleştireceksiniz arkadaşlar. Ne yapacağız? Bunu yapabilmek için hani direkt tabi bulmak zor. Ama elinizden geldiği kadarıyla çarpanlara ayırın. Ne yapacağız? elli dört. Şu kısım on dedik. elli dört kısmı arkadaşlar dokuz çarpı altı mıdır? Evet. Devam ediyorum.
beş çarpı iki midir? Evet. Burası üç müdür? üç çarpı üç müdür? Evet. Burası da üç çarpı iki midir? Evet. En son sadeleştiği hali budur arkadaşlar. Bakıyorum. Ne var? Bir tane beş var. Güzel. İki tane iki var. ikinin karesi çarpı. Yine kareleri düşüneceğim tabi. üçün de karesi var. Bir de fazladan üç var. üçün üç üzeri üç ama üç üzeri üç yazmanız bir anlam ifade etmiyor. Çünkü kök dışına çıkarmaz. Kök dışına çıkarmak için üçler iki veya ikinin katı olmak zorunda. O zaman burada ne kalacak arkadaşlar? iki ve üç dışarı çıkacak. iki ve üç dışarı çıkacak. Bunlar gitti. İçeride ne kaldı? beş çarpı üç kaldı. Bu da eşittir nedir arkadaşlar? altı kök on beştir diyoruz. Evet. Bu benim yaptığım uzun yöntem. Elbette ki hani zorlanıyorsak, hiç bilmiyorsak bunu yapabiliriz. Eğer biliyorsak OKEK ve OBEP kuralını kullanarak da bu çarpanlara ulaşma şansımız söz konusudur diyoruz. Evet, devam edelim arkadaşlar. İkinci sorumuza bakıyoruz. Bir defa üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir demiş. Bunu görünce aklıma ne gelecek arkadaşlar? Demek ki buradakiler bu nokta açıortayların birleştiği noktaymış. Devam ediyoruz. Çok önemli mi? Şu an için bakalım neler yapabiliyoruz. Birleştiği noktalar burası olduğuna göre ben buradan bir çizgi aldım. Buradan da bir çizgi aldım. Bunlar iç açıortaylar mı? Evet, iç açıortaylar. Çünkü buradan geçmekte. Doğru noktadan geçirdik. Tamam. Bu buradaki açılar şu şekilde mi? Evet, bu şekilde. Devam ediyoruz. Bu buna paralel mi? Evet. Burada bir Z var mı? Var. Bakın tek dikkat edin. Bu bir Z. Burası paralel, burası paralel ve ortada çapraz bir çizgi. Z olması demek ne demek? İç açılar birbirine eşittir demek. Yani Z'nin şu içiyle bu içi birbirine eşittir demek. Ve aynı durum diğer taraf için de söz konusu. Ne diyoruz arkadaşlar? Burada da bir Z var mı? Var. O zaman bu açı bu açı eşit midir? Eşittir. Burada ben neyi görüyorum? B E ile E O'nun birbirine eşit olduğunu görüyorum. Çünkü açıları eşit. O zaman bu nasıl üçgen? İkizkenar üçgen. Yani burası altı ise burası kaç olacak? altı olacak. Devam ediyoruz. E bu da aynı şekilde ikizkenar üçgen. Burası dokuz ise burası ne olacak? Burası da arkadaşlar dokuz olacak. O zaman ben O E D üçgeninde Alt taban ondur diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. A B C üçgeninde peki alt taban kaçtır? Evet, altı, on beş, yirmi beştir. Arkadaşlar unutmayın. Bunu ileride anlatacağım ama şu özelliği gösterebilmek için en uygun soru buydu. Üçgende benzerlik konusunda göreceksiniz. Eğer benzer üçgenlerse üçgenler, o zaman bir kenarının orantısıyla çevrelerin orantısı birbirine eşit olacaktır. Devam ediyorum. on bölü yirmi beş dedik. Neye? O E D'nin çevresi bölü A B C'nin çevresi. O E D'nin çevresini biliyor muyum? Bakalım. Evet biliyorum. Kaç? altı, on beş, yirmi beş. Bana ne lazım? A B C'nin çevresi. Zaten sorulan da o. Onu uzun uzun A B C çevre yazmayalım. X diyelim. Ve devam edelim. Ne yapacağız? Çapraz çarpım yapacağız. Yapalım. yirmi beş çarpı yirmi beş eşittir on çarpı X. E, şurada bir sadeleştirme yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Ne yapıyoruz? Her iki tarafı da beşe bölebiliriz. beş deriz. Burayı da beşe bölersek iki olur. beş çarpı yirmi beş yüz yirmi beş eşittir iki çarpı x iki x. Devam edelim arkadaşlar. Ne olacak? X eşit yüz yirmi beş bölü iki. Cevap da direkt bu şekilde de karşınıza gelmiş olabilir. Veya virgüllü de yazmış olabilir. E, tabi yüz yirmi beşi ikiye bölerseniz arkadaşlar bir düşü nedir? yüz yirmi dört. ikiye böldüğünüzde yüz yirmi dördü altmış iki çıkar. E biri de ikiye bölerseniz altmış iki buçuk çıktığını göreceksiniz. Demek ki A B C üçgeninin çevresi neymiş? altmış iki buçukmuş diyoruz. Devam edelim. Diğer bir sorumuz A B C üçgenimiz bir yükseklik verilmiş ve bir iç açıortay verilmiş. Bize neyi sormakta? N H uzaklığını sormakta. Bu bir dik üçgen olduğu için hani Pisagor'u kullanabiliyorum. Ama diğer kenara da, yani şu uzaklığa da ihtiyacım var. Şu an onu görmüyorum. Burada açılar verildiğine göre bu açılarda bir iş var. Ya ben bu açıları bir şekilde böleceğim, bir şeyler elde edeceğim veya diğer açılardan bu bir özellikle açı bulmaya çalışacağım. Ki burada bir açıortay varsa zaten daha bölmenize gerek yok. Demek ki özelliği şu yukarıda aramak zorundasınız.
Bakalım neler çıkacak karşımıza. Şimdi burası doksan mı? doksan. Burası seksen iki mi? Evet, seksen iki. Demek ki bununla bunun toplamı da doksan yapmak zorunda. O zaman burası kaç arkadaşlar? sekiz derece. Tamam, güzel. Burayı buldum. Başka ne bulabilirim? A, B, C'nin toplam iç açıları yüz seksen olmak zorunda. Şimdi B açısı yirmi iki, C de seksen iki, toplayın yüz dört. yüz seksene ulaşmak için ne lazım? yüz seksen eksi yüz dört, yetmiş altı gerekmekte. Demek ki A açısı yetmiş altı derece. Şimdi yetmiş altı derece olduğuna göre ve A N de açıortay olduğuna göre şuraya yazayım arkadaşlar. Burası yetmiş altı derece, unutmayın lütfen. Burası da açıortay olduğuna göre demek ki şurasıyla şu kısım eşit olmak zorunda. Tamam, yetmiş altı bölü iki ne olacaktır burası? otuz sekiz olacaktır. Burası da ne olacaktır? otuz sekiz olacaktır. Buraya kadar çizdim. Burası sekiz ise burası kaç kalır? otuz kalır. Demek ki arkadaşlar ben neyi gördüm? N A H açısının otuz olduğunu gördüm. Bu da bir dik üçgen mi? Evet. Nasıl üçgen? otuz, altmış, doksan üçgeni. Bakıyorum şimdi. altmışın karşısında kök üç varsa otuzun karşısında kaç vardır arkadaşlar? Bunun kök üçe bölünmüş hali vardır. Yani altı vardır. O zaman x kaç çıktı arkadaşlar? Buradan altı çıkmış oldu. Fazladan burası nedir? Burası da on ikidir diye tekrar bilgilerimizi bir tazelemiş olduk.